19. Hayatımdan akıp giden bir yaş daha. Kocaman bir sene ve dolu dolu bir sürü anı. Üzüldüğüm, kırıldığım, mutlu olduğum, sevindiğim, heyecanlandığım, sınırlarımı aştığım kocaman bir yaş. Bu yaşımda hayatımdan çok insan çıktı, bir o kadar da insan girdi. Her giren insanda ve her çıkan insanda hayat bana bir şeyler öğretti. Bu yaşımda insanlarla ilgili öğrendiğim en net şeylerden bir tanesi hayatımızda her şeyin süresi olduğu gibi insanların da bir süresi olduğuydu. Aslında bakarsak insanları çok da mesele haline getirmemeyi öğrendim. Bu yaşımda çok şey başardım aslında. Ama kendimi tebrik etmeyi hiçbir zaman bilmediğim için bunların hepsi geri planda kaldı benim için. Başardığım hiçbir şeyle gururlanmayıp başaramadıklarımla her zaman üzülen birisi oldum. Yaptığım hiçbir şey için aslında kendimi tebrik etmeyi bilmiyorum. Çünkü başardıklarını küçümseyen biriyim. Mükemmeliyetçiyim, hem de fazlasıyla. Hep en iyisini aradım, hep mükemmel olmayı istedim ama bahsettiğim mükemmelliğin bir sınırı yoktu. Ben ne başarırsam başarayım hiçbir zaman mükemmel olamayacağım. Çünkü benim zaten en baştan sorunum mükemmeli aramam. Ben zaten yaptığım her şeyle aslında mükemmelim. Bu bir ego ya da bu bir kendini beğenmişlik değil. Sadece büyüdükçe bazı şeylerin farkına varış. Bu yaşım bana muhteşem bir hediye verdi. Yeğenim Duru. Bu yaşımda çok yer gezdim, çok yer gördüm, yeni kültürler gördüm, yeni insanlarla tanıştım. Aslında şöyle bir bakıldığında 19'a çok da kırgın değilim. Ve şimdiye kadar söylemediğim için özür dilerim. Seni tebrik ediyorum İrem. Birçok şey başardın ve seninle gurur duyuyorum. 19'a veda etmiyorum aslında. Sadece sırasını başka bir sayıya vermesini izliyorum. 19'u hep güzel hatırlayacağım. Ve merhaba 20. yaşım. Bundan birkaç sene önce bana 20. yaşını kutlayacaksın diye söyleselerdi gerçekten şok olurdum. Çünkü 20 benim için çok büyük bir yaştı. Gerçi hala öyle. Artık 10'lu yaşları geride bırakıp 20'li yaşlara geçtiğime inanamıyorum gerçekten. Aslında bu yaşım için çok heyecanlıyım. Çünkü 20 demek hayattaki sorumluluklarının daha da artması demek. Gerçi her yaş için bu böyle. Aslında eskiden büyümekten korkmazdım. Ama şu an korkuyorum. Aslında korktuğum şey yaş almak değil de aldığım her yaşta hayatımı boşa geçirmek sanırım. 20. yaşıma gireceğim ama hala gelecekle ilgili tam kesin bir planım yok. Ve bu bende müthiş bir kaygı hissi uyandırıyor. Aslında bu zamana kadar öğrendiğim en iyi şeylerden bir tanesi de anı yaşamak. Bazı şeyleri ne kadar planlarsanız planlayın, ne kadar kafanızda düşünürseniz düşünün, hiçbir şey aslında hayatın size getirdiğiyle aynı olmuyor. O yüzden bu yaşımın ilk maddesi anı yaşa. Korkularımızın aslında esiri olmaya çok meraklıyız ama ben bu yaşımda onların esiri olmayacağım.
Sevgili 20, seni güzelleştirmek için çok çaba harcayacağım. Çok çalışacağım, çok emek vereceğim. Kendimle gurur duyacağım, kendimi seveceğim, kendime daha çok saygı göstereceğim. İleride keşke dememek için şimdi çok çalışacağım. Sevgili 20, hoş geldin, iyi ki geldin. Videoyu çok sevdiğim o şarkıyla kapatacağım.
Yıkılmam asla, güçlüyüm değilsin farkında. Kırılmam asla, toparlarım dağılsa da üzülmem asla. Canım yansa daima.